Dolunay her şeyi açığa çıkartır ve hiçbir şey gizli saklı kalmaz. Arzu ettikleriniz için melekler sizi sevgiyle dinliyor. Dolayısıyla bugünü dua ve niyetlerle geçirme zamanı. Bu günleri sıkıntılı, olumsuz enerjileri, savaşkan enerjileri, ani olayları da beraberinde getirecektir. on üç Ocak haftasına hoş geldiniz. Yarıladık bile, dolunayla yarılıyoruz. Bu hafta dolunay haftasındayız ve bu dolunay oldukça evlere şenlik bir dolunay. on dört Ocak Salı günü Yengeç Burcu'nda bir dolunay gerçekleşiyor. Yengeç dediğinde bir duracaksın çünkü aileyi anlatıyor, anneyi anlatıyor. Dolayısıyla bu dolunay biraz zor ve sıkıntılı. Mars e, retro seyrinde ve Yengeç'te Marsiyen bir e, dolunay ve Ay Mars'la kavuşumda ve bu gökyüzündeki dolunay efekti e, bizim de yükselenimiz Yengeç olduğunu varsayarsak sınırlarla ilgili askeri hareketleri, e, bir takım olayları e, açığa çıkartıyor. Allah korusun patlamalar e, olabilir. E, dolayısıyla e, on üç Ocak e, günü de e, bu gökyüzündeki kombinasyonlar e, ve Mars'ın yine deklinasyon sınırına taşmış olması e, açıkçası birazcık bu haftayı e, sıkıntılı yapmakta. on üç Ocak günü Mars'ın Neptün'le olumlu etkileşimi biraz daha e, böyle gökyüzünü dinleyerek harekete geçersek e, bize daha bir katkı sağlayacaktır ama ayaklarımız yere bassın lütfen. E, Güneş'in Uranüs'le olumlu etkileşimi sürprizleri, e, güzel fırsatları da ayağımıza getirirken sağanak yağışlar astrometeorolojik olarak selleri bu hafta gündeme getirecektir. on dört Ocak Salı günü gökyüzündeki dolunay Yengeç Burcu'nda saat sıfır bir yirmi altıda yirmi üç derecede gerçekleşiyor ve buradaki kombinasyonlara baktığımızda zor bir yeni ay olacak. Ayın Plüton'la karşıt açısı ve daha sonraki ilerleyen süreçlerde e, ki kombinasyonları biz fanileri dönüşüme ve değişime e, zorlamakta. Direnmeyin, akışta kalın. Ne kadar direnirsek o kadar maddi ve manevi kayıpları yaşayacağımızı bilmemiz gerekiyor. Dolunay her şeyi açığa çıkartır ve hiçbir şey gizli saklı kalmaz. Dolayısıyla bu dolunay ailede saklananları da açığa serecek, yani ilişkileri.
on beş Ocak Çarşamba nispeten diğer günlere nazaran daha olumlu. Burada bolluk ve berekete odaklanmanızı tavsiye ediyorum. Akşam saatlerinde şifalanacağımız dua ve niyet zamanları. on altı Ocak Perşembe günü gökyüzünde Güneş'in Mars'la olan karşıt açısı gerçekleşiyor ve buna Ay'ın Uranüs'le de olumsuz etkileşimi etkileni, eklenince bu günleri sıkıntılı, olumsuz enerjileri, savaşkan enerjileri, ani olayları da beraberinde getirecektir. Dolayısıyla daha dikkatli ve temkinli olma zamanları. on yedi Ocak Cuma günü gökyüzünde Güneş'in Neptün'le olumlu etkileşimi, arzu ettikleriniz için melekler sizi sevgiyle dinliyor. Dolayısıyla e, bugünü dua ve e, niyetlerle geçirme zamanı. on dört on dokuz Güneş'in Neptün'le olumlu etkileşimi, e, dilek saati. Efendim on yedi Ocak Cuma gününü anlamlı kılmak için sadaka, dua, büyükleri ziyaret, küçükleri, kedi ve hayvanlara birazcık daha destek olmak, onlara bir kap su, bir, bir kap yemek vermek için ideal zaman. on sekiz Ocak Cumartesi günü ikili ilişkilere dikkat. Tartışmalar, birbirinin alanına girerek sıkıntı ve zorluk yaşatabiliriz. Fakat saat on yedi sonrası daha rahat toparlayan bir gökyüzü hakim. on dokuz Ocak Pazar günü gökyüzünde Güneş Kova burcuna geçiş yapıyor. Sevgili Kovalar, doğum gününüz kutlu olsun. Gökyüzünde yıldızınız parlasın. Sizin aylarınız başlıyor. Küllerinizden yeniden doğacaksınız. Değişim ve dönüşüm zamanı, öldürmeyen şeyin güçlendiğini, güçlendirdiğini bilerek E, harika bir e, yeni yaş diliyorum sizin için. Harika bir yıl diliyorum sizin için. E, ve gökyüzündeki kombinasyonlar pazar günü aşkta alınacak kararları, radikal kararları, evlilik ya da ayrılık gibi konuları ön plana koyacaktır. Bu hafta gökyüzündeki kombinasyonlara baktığımızda e, yengeçle başlayıp ondan sonrasında teraziyle bitireceğiz. Dolayısıyla biraz daha duygusal olacağız, daha aile ve vatan teması ön plana çıkacak ve sonrasında e, gündelik akış, ilişkiler e, bizim kafamızı biraz karıştırabilir.
Burçlara etkisine bakarsak, sevgili koçlar, bu hafta pazartesi, salı eylem zamanı. İç sesini dinle, ondan sonraki süreç seni harika noktalara getirecektir. Bu hafta sonuna özellikle dikkat et çünkü Güneş'in Kova burcuna geçişiyle birlikte takım çalışmaları, aşk hayatıyla ilgili bir takım sıkıntılar ve problemlerle yüzleşme zamanları. Bu hafta iç sesini dinleyerek harekete geçmeni istiyorum. Aileyle ilgili bir takım sorumluluklar yine ön planda olabilir. Gökyüzündeki kombinasyonlar özellikle sana Perşembe gününe dikkat et diyor. Çünkü Perşembe günü e, gergin bir döngünün içerisine girebilirsin. Aceleyle e, bir takım e, kazalara, belalara karşılaşabilirsin. O yüzden daha dikkatli ve temkinli olma zamanları. Sevgili koçlar, Yengeç burcunda bir dolunay gerçekleşecek ve bu dolunayın etkisi aile temasını, var olan ailedeki aksaklıkları, ev, miras konularını ön plana çıkartıyor. Dolayısıyla bunlarla uğraşmak zorunda kalabilirsiniz. Sevgili boğalar, hafta başından itibaren gökyüzü tarafından destekleniyorsunuz ve işinizle, gücünüzle, yakın çevrenizden alacağınız desteklerle bir takım iş görüşmelerinden yana olumlu anlamda güzel geri sonuçlar alabilirsiniz. Ancak buradaki hafta sonuna doğru Güneş'in Kova burcuna geçişiyle kariyerle ilgili olan konuların gitmeyen, beğenmediğiniz konular daha fazla gözünüze batabilir. Dolayısıyla bunları daha sakin, daha çözüm odaklı olarak dikkatli ve temkinli hareket etme zamanları. Ve sevgili boğalar, Yengeç burcundaki dolunayın etkisi yakın çevrenizden yana haritanıza göre sevinebilirsiniz. Onların problemlerini duyarak onlarla ilgili bir takım sıkıntıları da destek olacağınız bir süreci anlatmakta. Geldik sevgili ikizler burçlarına. Sevgili ikizler, gökyüzündeki kombinasyonlar bu haftadan itibaren daha dikkatli, daha temkinli olmanızı size salık veriyor. İş hayatınızdaki gerginliklerden sonra bu hafta itibariyle birazcık daha e, tempoyu düşürüp e, ilerleyen süreçte neler yapabileceksiniz? Onlara odaklanma zamanları, özellikle Kova burcuna geçiş yapan Güneş'le birlikte yaşam yolculuğunuzda daha rahat hareket edebileceksiniz e, ve e, buradan alacağınız destekle birlikte yurt dışı teması, eğitim konuları, takım çalışmaları sizin önünüzü aydınlatacaktır. Finansal açıdan zorlanacağınız belki bir iş feshi ya da bir Beklediğiniz bir paranın gelmemesinden kaynaklı gelirlerde azalma yaşayabilirsiniz. Dolunayın etkisini bu şekilde deneyimleyeceksiniz. Ve geldik sevgili yengeçlere. Sevgili yengeçler, hafta başı ikili ilişkiler, iş hayatınızdaki var olan olumsuzluklar ve gerginliklerle mücadele ederken hafta ortasından itibaren finansal konular ve buradaki bir takım aksaklıklar, ödemelerle ilgili e, ya da e, paranızı alamamayla ilgili bir takım durumlar yaşayabilirsiniz ve hafta sonuna doğru yakın çevrenizle ilgili konular gün yüzüne çıkacaktır. E, para haneni, gelir ve giderini düzenlersen e, bu Ocak ayı senin için bayağı böyle inişli ve çıkışlı. E, dolayısıyla e, senin için e, daha rahat bir akış gelecektir. Kendi burcunuzda gerçekleşen dolunayın etkisi ilişki ve işbirliklerinize sirayet edecek. Dolayısıyla farkındalık zamanı. Sevgili aslanlar, bu hafta sizin için daha rahat bir akışın olduğu bir zaman dilimi içerisindesiniz. Dolayısıyla gökyüzündeki kombinasyonlar finansal açıdan hedef odaklı gitmenize salık veriyor. Finansal açıdan yapacağınız kararlar, alacağınız iç sesinizi dinlemeler size güzel bir kazanç elde edeceğiniz fırsatları da beraberinde getirecektir. Önemli kişilerle görüşme, yakın çevrenizden alacağınız desteklerle birlikte kendinizi daha iyi hissederken hafta sonu ikili ilişkilerle ilgili çözemediğiniz konular, anlaşamamazlıklarınız daha fazla gözünüze batabilir. Ee, sevinç nereden çıkacak? Çocuklarınız varsa onlardan yana çıkabilir. Kişisel anlamda ailede ve iş hayatı, sağlık konuları ön plana çıkıyor. Burada deneyimleyecekleriniz sizi oldukça etkileyebilir. Söz konusu dolayısıyla sizin için bu hafta güzel sevgili aslanlar. Ve geldik sevgili Başak Burçlarına. Ee, sevgili Başaklar, gökyüzündeki kombinasyonlar bu hafta size hafta sonundan itibaren daha rahat bir akış sağlıyor. Dolayısıyla bu on üç Ocak haftası biraz daha gergin, biraz işinizle ilgili mücadeleleri de beraberinde getirmekte. Dolayısıyla sizin için tavsiyem daha proje odaklı, varsa yarım bıraktığınız eğitimler, onların üzerine giderek temelinizi kuvvetlendirmeniz, buradaki manipülasyonlar, aksaklıklar söz konusu olabilir.
Sakin kalarak bu haftayı atlatmanızı tavsiye ediyorum. Hafta sonundan itibaren güzel bir enerji akışı sizi bekliyor olacak ve sağlıkla ilgili de iş hayatınızla ilgili ofisteki yerleşim durumu olabilir, yan yana çalıştığınız arkadaşınız olabilir. Orada bir uyumsuzluk da bu hafta olacaktır. Daha sakin, daha alttan alma zamanları. Yaşam yolculuğunuzda takım çalışmaları, arkadaşlıklarınızın teste tabi tutulacağı zamanlar. Burada haritanızın niteliğine göre sevinebilir ya da üzülebilirsiniz ama zorlu bir dolunay olduğu için bir takım dostluklara ve çalışmalara artık veda ediyorsunuz. Ve geldik sevgili terazi burçlarına. Sevgili teraziler, kariyer, kariyer, kariyer diye diye içiniz şişti. Ama buradaki mücadeleniz yapamadıklarınızı yapmak için odaklanmalısınız. Dolayısıyla buradaki mücadelenizin ekmeğini ilerleyen süreçte alacaksınız ve bu da şöyle oluyor. Çalışın, karınca gibi çalışın, yaza daha ferah ve daha rahat olacaksınız. Kariyerinizde pırıl pırıl parlayacaksınız. O yüzden sebat verin, emek verin. Gerçekten sonuç çok sevindirici olacak. Bu hafta itibariyle eylem zamanı, projelere odaklanma zamanı, takım çalışmalarınıza ağırlık verirken aile teması, sosyal çevreyle ilgili bir takım gerginlikler yaşanabilir. Daha sakin ve alttan alma zamanı, hafta sonu dinlenin, enerjinizi dengelemek açısından. Sevgili teraziler, Yengeç Burcu'ndaki gerçekleşen dolunayın etkisi kariyer hayatınızda yeni bir sayfa açmanıza vesile. Bir takım olaylarla, bazı kişilerle yollarınızı ayırabilirsiniz. Dolayısıyla işbirlikleriniz ön plana çıkıyor. Ve geldik sevgili akrep burçlarına. Mars'ın retro seyri sizi biraz enerjinizi aşağıya çekiyor. Dolayısıyla yönetici gezegeniniz malum. Bu haftada Perşembe günü oldukça dikkat, çünkü gökyüzündeki bu sert açı Perşembe günü sizi oldukça zorlayacaktır. Ama aşk hayatıyla ilgili, kariyerinizle ilgili vereceğiniz gerçeksi kararlar ayağınızı sağlam basmanıza vesile olacak. Dolayısıyla sizin için değişim ve dönüşüm zamanını oluşturan çok farklı bir haftanın içerisinde olacaksınız. Sevgili akrepler, sizinle alakalı yurt dışı teması ve eğitim konularıyla ilgili teste tabi tutulacağınız, belki sosyal medyada afişe olacağınız bir takım durumlar var. Dolayısıyla bu haftayı daha temkinli ve dikkatli olmanız lazım.
E, yönetici gezegeninizin aldığı açılar oldukça sert. Sağlığınıza daha dikkat ve özen gösterme zamanı. Ve geldik sevgili yay burçlarına. Sevgili yaylar, bu hafta sizin için daha rahat ve akıcı geçecek. Ancak burada biraz değerlerle alakalı maddi ve manevi olarak zorlanacağınız bir hafta başı sizi bekliyor. Ya e, gerginsiniz e, ya e, zorlanıyorsunuz, kendinizi yetersiz ve değersiz hissediyor olabilirsiniz. Dolayısıyla enerjiyi değiştirmek açısından e, lütfen e, olumlamaları yapmanızı tavsiye ediyorum. Değerliyim, kendimi seviyorum, eşsizim, Yaradan'ın bir parçasıyım diyerek e, biraz daha motivasyonunuzu yükseltmenizi tavsiye ediyorum sevgili yaylar. Dolayısıyla pazartesi salıyı geçiş yaptıktan sonraki süreç sizin açınızdan daha iyi olacaktır. Ve eğitimle ilgili güzel haberler, oradaki mücadeleniz ve sonrasında kariyerinizle ilgili alacağınız bir takım kararlar bu hafta sonundaki kovadaki seyirle birlikte olumlu anlamda finansal açıdan ne yapıp ne yapmayacağınızı size anlatacak. Yengeç burcundaki dolunayın etkisi sağlık temasını ön plana çıkartıyor. Ya bir borç harç ya da sağlıkla ilgili ameliyat olabilir, kaza olabilir. Bunlarla karşılaşabilirsiniz. Dolayısıyla biraz daha sakin ve alttan alma zamanları. Ve geldik sevgili Oğlak burçlarına. Sevgili Oğlaklar, bu hafta ilişkiler, işbirlikleriniz daha fazla ön plana çıkıyor. İç sesinizi dinleyerek duygularınızı karşınızdaki kişiye anlatmanız lazım. Kimse sizin aklınızdan geçenlerini bilemez. Partneriniz, iş hayatınızdaki çalışma arkadaşlarınız. Kendinizi ifade etmeyi seçin. Kendinizi ifade ederseniz gerçekten bu hafta sizin için çok rahat ve güzel bir akışta geçecektir. Bu haftaki kombinasyonlara baktığımızda hafta ortası finansal açıdan biraz daha zorlanacağınızı söyleyebilirim. Belki birileri borç isteyecek, belki bir ekstra bir ödeme çıkacak. Dolayısıyla ayağınızı yorganınıza göre uzatın diyorum. Ve hafta sonuna doğru seyahat, uzak akrabaları ziyaret gibi konular gündeminizde olacaktır. Perşembe günü agresyona dikkat. İlişki evinizde gerçekleşecek bir dolunay var.
Aşk hayatınızla ilgili bir yol ayrımı olabilir. Bir konuda belki fikir ayrılığı yaşayacaksınız partnerinizle ya da iş hayatınızda ortaklarınızla artık yol ayırma zamanı. Sevgili kovalar, doğum gününüz kutlu olsun. Gökyüzünde yıldızınız parlasın diyorum çünkü sizin zamanınız başladı. Güneşin hanenize girmesiyle kendinizi daha rahat, daha güvenli, daha ışıl ışıl hissedeceksiniz. İlişkinizdeki var olan aksaklıklar, problemler, iş hayatınız, bütün hepsi çıplaklıkla böyle açığa çıkacak. Sevgili kovalar, dolunay haftasındayız ve Yengeç Burcu'nda gerçekleşen bir dolunay var. Aile temasını ön plana çıkarırken hali hazırda gündelik akışta sağlıkla ilgili bir takım problemlere de habercisi olan bir dolunay yaşayacaksınız. Dolayısıyla biraz daha temkinli, biraz daha dikkatli olma zamanları, özellikle iş hayatıyla ilgili bir takım zorluklar, beraberliklerinizle ilgili sıkıntılardan kaynaklı stres ve iş hayatınız, sağlığınız, gündelik akışla ilgili bir takım yeni kararlar alma zamanlarınız. Dolayısıyla burada daha temkinli ve daha dikkatli olma zamanları içerisindesiniz. Depresyon durumları söz konusu olabilir. Bu haftayı daha sakin ve izlemede kalarak geçirmenizi tavsiye ediyorum. Pazartesi, salı günü sağlıkla ilgili problemler, iş hayatındaki aksaklıklar, ailedeki bir, bir kişinin rahatsızlanması söz konusu olabilir. Bundan kaynaklı eşiniz, iş hayatınızdaki arkadaşlıklarınız, işbirliklerinizde aksama meydana gelecektir ve bu hafta ani çıkan masraflardan kaynaklı da zor geçireceğiniz bir hafta. Dolayısıyla daha temkinli ve daha sakin olma zamanları. Sevgili balıklar, e, yengeç dolunayı bir şeyleri açığa çıkartıyor. Burada yürümeyen, gitmeyen ne varsa yaşam yolculuğunuzda e, burada sizi gösteriyor. Aile çok önemli. Sizin için aileniz çok önemli. Burada aile, anne, e, anne çocuk ilişkisi, bunlarla ilgili olan konular ön plana çıkacaktır sevgili balıklar. Dolayısıyla aşk hayatıyla ilgili e, beraber e, sosyal arkadaşlıklarınızla ilgili olan konulara, e, duygusal ilişki girdiğiniz e, kişilere biraz daha önem e, vermenizi tavsiye ederim. Aşk hayatınız varsa çocuklarınızla ilgili sorunların açığa çıkması söz konusu olabilir. Dolayısıyla İlişkilerinize, aile içine biraz daha özen göstermenizi tavsiye ediyorum. Pazartesi ve salı günü Yengeç Burcu'ndaki dolunayın etkisini aile teması, varsa çocuklarınız, arkadaşlıklarınız arasındaki diyalogla ilgili, uzlaşmazlıkla ilgili deneyimleyebilirsiniz. Ani çıkan konular, tartışmalar söz konusu. Bu pazartesi salı günü olurken çarşamba ve perşembe günleri gündelik akışla ilgili sorunlarla mücadele zamanı ve hafta sonu partnerinizle bir araya gelerek yaşanmışlıkları bir istişare edeceksiniz ve hayatınıza kaldığınız yerden devam zamanları, finansal açıdan da bir takım sorunları da görüp belki de iş hayatınızdaki aldığınız parayla alakalı memnuniyetsizlikler, sıkıntılar sizi demoralize edebilir. Sevgili dostlar, on üç Ocak haftasını sizin için yorumladım. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.